Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bayramın dördüncü günü. Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Bayramla ilgili video çekememiştim arkadaşlar. Çünkü biz kurbanı kesmiştik Ahmetköy'de. O yüzden bayramın dördüncü gününe kısmet oldu. Burada arkadaşlar bayağı da video çekmiyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden çok kusura bakmayın. Bakalım bahçemizi tanıtacağım arkadaşlar bu böyle, bu videoda. Bahçem büyüdü birazcık. Eskiden tanıttığım zaman küçüktü arkadaşlar. Zaten o zaman kış olduğu için bir de kar yağmıştı. Evet arkadaşlar, bunlar biber arkadaşlar. Şöyle biber çiçeği bu arkadaşlar. Bunlar biber. Kanaman biber çiçeğini de göster. Solmuş birazcık. Bırakınca şöyle duruyor. Burada patlıcan var. Patlıcan. Bakın arkadaşlar. Burada patlıcan çiçeği açmamış. Patlıcan çiçeği falan filan var. Burada da mısırım var arkadaşlar. Böyle burası açılacak. Oradan bir mısır çıkacak. Ve burada da bir sürü mısırlarım var. Nenem buraya sopa dikmiş. Bu da mısır yaprakları. Bu yaprak ne bilmiyorum da. Herhalde mısır yaprakları gibi bir şey, bilmiyorum. Bu, burada da mısır var arkadaşlar. Gelin gelin bakın. Mısırın şeyi çıkmış. Kafası çıkmış ama kendisi nereden çıkmayacak. Şuradan bir bölüm açılacak. Böyle buraya kadar büyüyecek. Burada şey yapacak. Çıkacak. Ondan sonra burada lahanalarım var şu buralarda. Şu arkalarda biberler falan var. Burada mısır var. Bu lahana yaprağı galiba. Lahana evet. Gidelim. Burada da lahana var arkadaşlar. Şöyle lahana kopardım. Burada da lahana var. Arkada mısırlar var. Ondan sonra bu ne ağacı? Elma ağacı galiba. Bilmiyorum ama şu elma ağacı galiba arkadaşlar. Bakın bu elma ağacı. Aa, elma ağacı bu. Evet. Bakın elmalar var. Bakın erik mi? Yok, elma elma. Küçük elma değil mi? Bu muşmula galiba, evet. Muşmula arkadaşlar. Bu hıyar ağacı galiba. Yok. Bu ne ağacı? Fındık değil. Yapraklı. Neyse arkadaşlar. Ee, bu, bu da lahana. Yok, bu başka bir şey. Pancar arkadaşlar. Pancar da değil. Neyse arkadaşlar. Bundan bir tane kopardım. Aa, size şey, şey ağacını göster.
Bakın bu ceviz ağacı. Büyük babam bana çıkıyordu, sallıyordu. Ondan sonra biz de nenemle şey yapıyorduk. Cevizleri toplama yarışı yapıyorduk, eğleniyorduk. Ama hiç ceviz yok. Aa, arkadaşlar bakın. Şey şey ee, neydi? Bal kabağı. Bal kabağı. Evet arkadaşlar, bal kabağı ağacını, bal kabağı şeyini de gördük. Bu arada arkadaşlar bunlar fasulyeymiş. Nenem bunlara sopa geçirmiş. Şöyle göster kameraman. Fasulye. Burada, burada da mısırımız var. O, ana! Şuraya baksana anne yukarıya. Çok büyük. Aa, aa. Çok büyük değil mi arkadaşlar? Bak orada da birazcık mısırlar var. Bu kızartma kabağıydı galiba. Değil mi? Kızartma kabağı arkadaşlar. Burası da, bu da domates. Aa, domates çok şey olmuş. Bakın arkadaşlar domates. Aa, bu da yine bal kabağı. Neyse. Aa, dur dokunması çok değişik. Neyse. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Buraya doğru gidelim. Burası da burada, burada, burada da şey salatalık var şöyle gördüğünüz gibi küçük. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Yani arkadaşlar burada işlerim olduğu için çok video çekemedim arkadaşlar. Tat, yaz tatiline girdiğimiz için ben de rahat rahat oynadım oyunlarımı. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Burada da şurada çiçek var. Göster kamerama. Çiçekle görüşürüz diyoruz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.